Evet arkadaşlar, bugün de yılların eski demediği zamanenin en hızlı, en kral elektronikçi ustası Lider ustamızın evini ziyarete gidiyor. Bakalım ne halde ne durumda göreceğiz. Ustam burada oturuyor. Vay be, buralarda perişan olmuş. Oo. Vay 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 vay. Hallere bak. Zili bile bir acayip. Selamünaleyküm ustam.
Aleykümselam, esselam.
Ne yapıyorsun? Nasılsın ustam?
Allah'a çok şükür. İyiyiz, hamd eder, şükrederiz inşallah.
Allah iyilikler versin ustam. Bugün ustam seni ziyarete geldik. Rüyamda gördüm seni.
Sağ olun. Allah razı olsun. İyi, hayra vesiledir inşallah. Hayra vesile.
Bir ziyaret edeyim ustamı, bir hasbihal edelim, bir muhabbet edelim.
Sağ olun.
Senin şu derin güzel bilgilerinden,
Ya bilgi de ilim de Allah'tan inşallah. Bildiğimiz kadarından işte.
güzel derin bilgilerinden değerli izleyicilerimiz nasibini alsın diye bugün seni ziyarete geldik ustam.
Elimizden geldiği kadar. <laughs>
Allah'ın izniyle sen de bize şu güzel derin düşüncelerini, güzel bilgilerini.
Şimdi ben hani olandan bahsedeyim. Kendi kendimize icat eden bir şey olmasın da.
Evet ustam.
Şimdi herkes işte onu yaptı, bu bunu yaptı. Herkes böyle bir şeyle uğraşıyor. Kimse dönüp kendine bakmıyor. Aslında var ya, kendini düzeltmeyen başkasını da düzeltemez. İşte öyle hani şey yaparken işte konuşurken ederken onlar da böyle hani siyasi bir şeylerden bahsediyorlar bilmem ne falan filan. Dedim ki kardeş, insanlar dedim Allah'ı da unutmuş, ahireti de unutmuş. Ondan sonra nasıl edecek? Dedim ki nasıl edeceğin şöyle dedim hakikati. Bu dünya dedim niye yaratıldı? Biz dedim niye yaratıldık? Bu dünyaya dedim biz niye geldik? Bunu dedim bir tevekkül etmek lazım, tezekkür etmek lazım dedim yani. Akledip düşünmek lazım. Hepimiz dedim bu dünyada eşit geldik. İmtihan için geldik. Bu dünya bir şekilde hani en fazla yaşasan 100-150 sene yaşarsan. Ondan sonra emanetin teslim edip öbür tarafa gidiyorum. Önemli olan oradaki hesabın Allah'ın razılığını kazanıp cennete gitmek. Bunun da ölçüsü şöyle. Hidayetten haberin olacak. Takvanın ne olduğunu bileceğim. Allah yolunda yürütenlerine dost olacağım. Hakikatin bütün her şeyin doğrusu da Allah'ın sözüdür. Kur'an-ı Kerim okuyacaksın. Bilmediğin varsa zikrenle soracaksın diyor. Alime, derin akıl sahibine demiyor. Zikrenle. Şimdi Hoca geçen geldi biliyor musun? Hani isim vermiyorum da. Ya dedi ipiden beri seni göremiyor dedi. Abi dedi işte Hacı Baba, Hacı mı neyse. Ondan sonra bir dur dedim hoca belimi incittim işte. Hani belimi incittim dedim.
Evet.
Burada da dedim şey işte bu filme giriyormuşsun hani biliyor musun? Böyle bir şeyler çekiliyormuş falan filan. O da gün alıyorum. Çok uzun yani. Ben dedim Çorum'a gitmeyi düşünüyorum. İşte vesile kıldı. Allah razı olsun Atlan Hoca bizi götürdü. Neyse. Ne diyecektim ya? Bak, unuttum yani. Hocayla işte konuşurken neyse şunu anladım ben. Şimdi orada hani camide bir kitap almış onu öyle okuyor falan. Ben de hani zikir yapayım. Elim şöyle kapalı. Hani kendime göre tesbihat yapıyorum işte. Kulağım onda da kalbim Allah'ta biliyor musun?
Evet.
Esas dedim hani Allah'ın öyle bir camisine gittiğim zaman işte onun mescidine zikir mescididir. Zikredeceğim. Allah'ın huzurunda olacağını bileceğin yani. Senin de onun aciz bir kulun, ona muhtaç olduğunu, eksiklerini, taleplerini ondan talep edeceğin ama onun karşılığında da bir hani görevini yapacağın işte namazını kılacağını, zikrini yapacağını, tevekkül edeceğini, tezekkür edeceğini, bu gibi görevlerin var yani kulluk görevlerin var. Ben geçen internette yazdım işte hani o bak onu itiraz eden dolayı en büyük şeref dünya üzerinde en büyük Allah'a kulluktur.
Doğru.
Ben insan, Zariyat 56'da diyor ki ben insanları ve cinleri bana kul olsunlar diye yarattım. Kibirlenmeyin bana kul olun diyor. Yasin suresini bak okuyor insanların çoğu. Orada ne diyor? Bu kitabı hay olan, hayatta olanlar için indirdik. Ölüler için indirmedik diyor bak.
Evet.
Ben diyor sizden aktarmadım mı diyor. Şeytana kul olmayacağına bana kul olacağınıza dair diyor. İşte o yol ki diyor sırat-ı müstakim üzerinde bulunmaktır. Bunlar da sırat-ı müstakime şimdi doğru yol diyor. Sana soruyorum ki doğru yol nereye ulaştırıyor sana doğru yol? Soruyorum sana doğru yol dediğin nereye ulaştırıyor?
İşte kime göre doğru yol nere?
Diyor ha, o yol sırat-ı müstakim işte. Allah'a ulaştıran yolun adı sırat-ı müstakimdir.
He.
Yunus 25'te işte bu yol ki beni hidayete bana ulaştıran yolun adıdır diyor sırat-ı müstakim. Şimdi bir de sırat köprüsü çıkarmışlar.
Evet.
Hani oradan işte düşen neden sırat köprüsü diye bir şey yok. Sırat-ı müstakim var.
Özünde yok hı?
Yok orada öyle bir şey yok.
He. Evet. Evet hocam.
Sırat-ı müstakim var. O sırat-ı müstakim Allah'a ulaştıran yolun. Şimdi bunu ben anlattıktan sonra işte orada neyse orada öyle ben şey ettikten sonra pazara gidiyorum. Her cuma öyle bir arabam var işte ondan böyle gidiyorum. O tepe çocukları Hacı Baba sana bir şey soracaktı. Önüme geçtiler. Dedim buyurun bakayım söyle. Hani biliyorum onları ben yolda hani geçer inşaat şeyleri falan oluyor ya kireçler.
Evet.
5-6 tanesi. Ondan sonra benim dedi havluya dedi ceviz atmışlar dedi. Açtık dedi içinde eski yazı çıktı dedi biliyor musun?
Dedim ki sen dedim Fatiha'yı biliyor musun? Kulhallat'ı biliyor musun? Sen dedim bunları oku. Sana dedim cevizde, fındıkta, fıstıkta hiçbir şey yapmaz. Bir de dedim sen bana sordun ben de size söyleyeceğim var dedim. Siz dedim hepiniz gariban adamsınız. Niye dedim birbirinizden uğraşıyorsunuz siz? Niye dedim bir araya gelmiyorsunuz? Birbirinize telefonu alın edin, bir işe gittiniz, iki kişi daha lazım oldu, bir kişi. Gel kardeş böyle böyle yardım etti, böyle birbirinize yardım edeceğinizi. Niye dedim birbirinizden uğraşıyorsunuz?
Öyle.
Bak dedim bunları böyle yapmayın. Böyle ederseniz birbirinizi dedim ne uğraşır eder, ömrünüz böyle geçer. Hepiniz kaybeden olur, ziyan edenlerden. O arada hoca da camiyi kapatmış biliyor musun?
Evet.
Kilitlemiş. Yani dedi hocam sana bir şey diyeceğim. Ha. İşte yeri gelince konuşuyoruz. Öbürsü de aklımıza bir şey gelmez. Tevekkül, tezekkür, zikir yani öyle.
Evet.
Ben dedi orada dedi şey okuyorum dedi. Hani işte hutbe okuyor işte hani el yazması bir kitap. Sen dedi zikir yapıyorsun dedi biliyor musun bana?
Evet.
Bak şimdi. İşte Allah adam hocası dedim bak hoca senin o dediğin beni hiç ilgilendirmez. Ben dedim hiç alakadar etmez.
Evet.
Müzzemmil 8'de ne diyor dedim. Her şeyden kesilerek Allah'a zikredin, Allah'a ulaşın diyor mu diyor. Ahzab 41'de ne diyor? Allah'a çok zikredin. Bakara 152'de ne diyor? Siz beni zikredin, ben de sizi zikredeyim. Nisa 103'te ne diyor? Ayaktayken, yanüstü yatarken Allah'a zikredin. Kim benim zikrimden yüz çevirirse onlara diyor, hem bu dünya hem orada da bir azap vardır, sıkıntılı bir geçim vardır. İpi bak dedim, hoca yanımdan gitmiş. Bu gider dedim hoca, bak dedim sen ben hani kendini öyle hani bilirsin bir şey demiyorum.
Allah Allah.
Biz de dedim hani büyükler mi? Biz dedim vahiye uyarız, vahiye. Onun bunun dediğine değil dedim. O tas bak şimdi onun için şunu söyleyeyim. Herkes bilsin duysun. Bu el yazması kitap. Hani o alim yazdı bilmem ne. Bunların hiçbirinden bir sorumlu değilik.
Evet.
Ama oku, takip et. Anlamadığın varsa Kur'an'a hani yüzleştir, Kur'an'la hani eşitleştir. Uymuyorsa hiç peşine düşme.
Evet.
Değilse zikir eline sor diyor bak. O tek sorumlu olduğun kitap Kur'an-ı Kerim. Bak diyor ki biz bu kitabı size okuyun diye farz olarak indirdik. Okun diyor, okun.
Evet.
Siz bu kitaptan hesaba çekileceğiniz diyor. Bak Allah'ın sözü bu. Ve biz En'am 38'de de diyor ki biz bu kitapta hiçbir şey eksik bırakmadık. Yere giren, göğe yükselen, ayak üstünde duran ve sürünen rızkı hepsi bizdendir ve bu kitapta hiçbir şey eksik bırakmadık diyor. E daha sen ne arıyorsun? Sana soruyorum ben şimdi. Daha ne arıyorsun kardeşim sen?
Doğru.
Bana dua edin, duanızı icabet edeyim diyor. E senin derdin ne? Sen kendin inanmıyorsun. Acaba olur mu olmaz mı? İşi bitti işte. Şüpheye düştün mü? Tamam işin bitti. Ha neydi? Ha, hocaya bunu dedim. Neyse kayboldu gitti. Geçen de takım şey geldi hani.
Oruç tutmanın şeyini getirmiş biliyor musun? Hani o Filistin var ya, ondan sonra konuşurken ederken oradan dedi ki ya dedi, Hacı Baba dedi ya sana böyle böyle dedim ya dedi hakkını helal.
Evet. Evet.
Dedim sen hakkını helal dedi. Ben dedim biraz sana dedim hani şey celallı davrandım. Bazen dedim Hazreti Ömer dedim damara tutuyor dedim biliyor musun? Hani kusura bakma.
Evet.
Ben dedim bak senin sözüne, senin dedim o nefsin hani işte o çeşit işlere muhatap oluyor. Ha ona söyledim. Senin şahsı dedim benim senden bir alakam yok. Sen de imtihandasın, ben de imtihandayım. Benim senden bir alakam yok. Ya senden benim ne alakam olabilir? Ben senden bir de ben senin iyiliğini isterim. Ben dedim o yüzden söyledim sana. Ben de dedim sana bir şey. Sen ulul elbab orada dedim hani derin akıl sahibi bilmem ne diyorsun. Dedim hoca bak bir şey söyleyeyim. Allah'tan korkmak diye bir şey var mı? Allah'tan der korkulur mu? Allah seni bak sevmiş, yaratmış, rızkını veriyor.
Öyle.
Dua et icabet edeyim diyor. Sana işte ama diyor hani eğer diyor bunlara sen inanmaz şüpheye düşersen işte uydurma işte emaniye bilgilerin peşine düşersen hani eğer hacatın olunca hacet namazı talebini benden isteneni benden istemezsen ondan sonra da isyan etme diyor yani bana karşı isyan etme.
Evet.
Ben kalbe nazar ederim. Kalbinde hayır varsa ben sana hayır kapısını açarım. Değilse şerde kalırsın diyor. Şimdi niye dedim sen ulul elbaba derin akıl sahibine diyorsun hocam. Orada bak le ulul elbab diyor dedim. Bak le ulul elbab.
Evet.
Tarifi de var. Ha tamam. Bir de Allah'tan çekinmek diyor. Allah'tan çekinirim. Takvaya da Allah'tan çekinmektir diyor. Ya adam korktuğundan, çekindiğinden kaçar be kardeşim. Sen Allah'a bak ne diyor Allah ayette diyor ki onlar bizi sever biz de onları severiz. Onlar diyor Kur'an'ın tamamına diyor amel edenlerdir diyor. Bak benim diyor Resullerimi yani Resulü de birbirine karıştı. Ondan adı. Onları birbirinden ayırmazlar diyor. İsa, Musa, işte Nuh, Hazreti İbrahim, peygamber, Allah'ın peygamberleri değil mi bunlar?
İlla ki tabii ki.
Filancanın peygamberi, filancanın peygamberi. Biz her kavme Allah'ın lisanını kendi lisanlarıyla onlara tebliğ etmek için indirdik diyor. Bak peş peşe indirdik diyor. Peygamberler peş peşe geldi mi? Şimdi biz diyor her kavme diyor kendi lisanıyla diyor imamlar tayin ettik diyor.
Evet.
Peygamber deme imamı da ama Nebi Resulüdü. Kendine kitap indirilenler. Dedi işte mesela hani birisi diyor ki mesela ben diyor Resulüm diyor mesela hani elçi demek ya tebliğci demek. Aha peygamberim dedi. Orada öyle hani tefsirlemişler ya.
Evet.
Ya kardeşim bak sen kafa çalışan bir çocuksun. Şimdi ne bir Resul var bak ne bir Resul. O da Resul. O kitap indirilenler. Bir de Veli Resul var. O da indirilen kitaba tabi olanlar, onu hayata tatbik edenler, bilmeyene onu öğretmekle görevli olanlar. Onlar da vekil.
Evet.
Secde 24'te diyor ki biz sizi hidayet erdiren imamlar tayin ettik diyor. İşte o imamlar tayin ettik dedi. İşte ahir zamanki gelecek olan Mehdi Resul'dür, devrin imamıdır.
Hmm.
Şimdi bak sistem yedili bak Murat. Şimdi şöyle anladığım yani. Şimdi Yer altı 7 kat. Yer üstü 7 kat.
Evet.
Cennet 7, cehennem 7. Tavafa gidiyorlar, 7 dönüyorlar. Merve Safa arasında 7 gidip geliyorlar. 7 kere taş atıyorlar. İşte ne yapıyorlar 7? Peki geçen abin geldi de dedi ya bu dedi niye İslam'ın 5 şartı dedi, İslam'ın 5 şartı 7 bu dedi hani bir yerden öğrenmiş. Dedim kardeş işte ikisini koparmışlar oradan.
Normalde 7 mi ustam?
Tabii sistem anlatacağım sana. Şimdi imanın şartı 6 diyorlar.
He.
Oradan da dedim birini koparmışlar. Ondan sonra dedim bu insanlar ne yaparsa yapsın kurtuluşu mümkün değil. Sevap alır mı alır? 7 kat dedim cehennem hani ona göre derecesi var. Cennete gider mi? Mümkün değil. Allah kalbe nazar ediyor. O da araştırmıyor, sormuyor. İşte tevekkül, tezekkür, tevekkül nedir bilmiyor. Tevekkül şöyle, Allah'a vekil edinmek.
Evet.
Tezekkür ne? Kur'an'ın o ayeti sana ne anlatıyor yani? Onun hikmetine vasıl olmak için gayret edeceksin. Tevekkül ne? Her ayetin, her cümlenin bir manası var. Bunun manası nedir? Bu Allah bundan neyi murad etti gibi o noktalara erebilmek. O da takva derecen yükselirse. İşte şimdi fena şey yani emare, levame, mülhüme, mutmainne. Tezkiye olduktan sonra makamlar başlıyor biliyor musun? Bak fena makamı, bak beka makamı, zühd makamı, muhsinler makamı, muhlisler makamı, ihlas makamı, salah makamı.
Evet. Evet.
7'dir sistem. Ondan sonra tövbe-i nasuhtan sonra Allah'ın ilmine vakıfı Allah sana koruma kalkanı ver başının üstüne.
Hmm.
Seni şefkat kanatlarının altına alır. Tövbe-i nasuha davet eder. O tövbeden sonra Allah ne diyor onu dersin. Allah ne söylüyor onu söylersin. Senin iradeni de teslim alır yani. En son irade teslimi. Yani bir ruhun teslimi onun emaneti.
Evet.
Allah'ın emaneti. İki fizik vücutun teslimi. Üç nefsin teslimi. İhlas olmak, ihlasa ulaşmak, irşat olmak. Allah'ın ilminden yani kalp bulayın açılması. Salah kademesinde iradeni de Allah'a teslim etmek. Ondan sonra işte seni Allah hidayetçi olarak secde 24'teki imamlarından bahsediyor. En'am 36'da diyor ki mesela biz her kavme bak, her kavme Resuller beyaz ettik. Her kavme.
Evet.
Peygamber Efendimiz tüm kainatın gökteki cinlerin de yeryüzündeki bütün insanların nebisiydi yani. Tebliğcisiydi. Yani biz seni rahmet nazarıyla gönderdik diyor yani.
Evet.
Rahmet peygamberi.
Evet.
Ama bir kavim Resuller var. Bak bir de tebliğciler var. Bizim gibi aciz insanlar hani bildiği doğruyu ona söylemek. Değerlisi araştır kardeşim. Ondan sonra hani sana hidayet erdiler. Herkesin bir imamı vardır. Biz sizi hepinizi bir imamla çağıracağız huzurumuza diyor bak. Senin imamın kim sorduğun zaman adam. Ha bu öyle. O indilahide 7 vakit namaz kılanların imamıdır.
Ee,
7 vakit indilahide namaz kılır. Şimdi sistem nasıl yedili biliyor musun? Bak.